Merhaba sevgili astroloji severler. Bugün 30 Ekim 2022 ile 12 Ocak 2023 arasında yaşayacağımız İkizler Burcu'ndaki Mars Retrosu'nun yükselen burcunuza göre etkilerini anlatmak istiyorum. Daha önce Mars Retrosu nedir? Mars Retrosu'nda neler yapabiliriz? Nelerden kaçınmalıyız? Bunu anlatan bir video çekmiştim. Eğer bu genel bilgileri edinmek istiyorsanız o videomu tekrar izleyebilirsiniz. 30 Ekim 2022 ile 12 Ocak 2023 arasında yaşayacağımız İkizler Burcu'ndaki Mars Retrosu'nun yükselen burcunuza göre sizi nasıl etkileyeceğine gelirsek, yükselen koçlar için hareket özgürlüğünün kısıtlandığı, kendi istekleriyle değil de daha çok belki yakın çevrelerinin, kardeşlerle bağlantılı konuların gerektirdiği nedenlerle seyahat etmek zorunda kalacakları, bu nedenlerle bir takım tartışmalara, fikir ayrılıklarına girecekleri bir dönem olabilir. Yükselen koçların kendilerini ifade ederken Mars Retrosu'nda daha sakin olmaya dikkat etmeleri gerekir. Sözleri yanlış anlaşılabilir, tartışmalara yol açabilir. Mars Retrosu dönemi yükselen koçlar için de hızlı karar almanın da zor olduğu bir dönem olabilir. Yükselen boğalar için Mars Retrosu dönemi maddi konularda riske girmemeleri gereken bir dönem olacak. Bu dönemde risk içeren yatırımlardan ve girişimlerden kaçınmalarını öneririm. Bu maddi konular ve sahip olunan değerlerle ilgili çekişmeler, karara bağlanamayan konular, tartışmalar söz konusu olabilir. Ayrıca yükselen boğaların yeteneklerini geliştirmek, kendilerini geliştirmek için de yoğun bir çalışma dönemine girecekleri bir zamanı da gösterebilir Mars Retrosu dönemi. Yükselen ikizler Mars Retrosu'nu kendi burcunda yaşayacak. Fiziksel enerjide düşüklük, cesaret ve motivasyonun azalması, sağlık sorunlarının nüksetmesi, inisiyatif alamama gibi konular gündemlerine gelebilir. Yükselen ikizlerin daha önce mücadele verdikleri konular tekrar su yüzüne çıkabilir. Burada yine yükselen ikizler fikirlerini ifade etme, kendilerini ifade etme konularında Mars Retrosu döneminde zorlanabilirler. Yükselen yengeçler Mars Retrosu döneminde yorgunluk, halsizlik, bağışıklık sisteminin güçsüzleşmesi gibi şeyleri yaşayabilirler. Yükselen yengeçler zihinsel ve psikolojik anlamda içlerine döndükleri ve geçmişi değerlendirdikleri bir döneme girebilirler. Mars'ın retroda olduğu 30 Ekim ile 12 Ocak dönemi yükselen yengeçlerin kendilerini ortaya koymakta zorlandıkları, mücadele güçlerinin azaldığı bir dönem de olabilir. Yükselen yengeçler için özellikle kariyer konularında ilerlemenin zor olacağı bir dönem olabilir.
Yükselen aslanlara gelirsek, yükselen aslanlar Mars Retrosu döneminde arkadaşlarıyla fikir ayrılıkları yaşayabilirler. Bu nedenle arkadaşlıklarda kopuşlar söz konusu olabilir. Kendilerini sosyal medyada da tartışma ve çekişmelerin içinde bulabilirler. Ayrıca yükselen aslanlar Mars Retrosu döneminde daha önce başlattıkları ama sürdüremedikleri girişimlere geri dönüp bunlar üzerinde çalışabilirler. Aşk konularında deneme yanılma yaşayabilirler. Yükselen başaklar için Mars Retrosu dönemi işleriyle ilgili konularda deneme yanılma yaşadıkları bir dönem olabilir. Daha önce yaptıkları işlerde tekrarlar, gözden geçirmeler söz konusu olabilir. Ya da daha önce birlikte çalıştıkları kişi ve kurumlardan tekrar çalışma teklifi alabilirler. İşten ayrılma, çıkarılma gibi durumlar yaşanabilir. Yükselen başakların yönetici, amir konumundaki kişilerle fikir anlaşmazlıkları ve çekişmeleri yine Mars Retrosu dönemine denk gelebilir. Yükselen terazilerin Mars Retrosu'nda eğitim konularında ya da yabancılarla ve yurt dışı bağlantılı işlerinde mücadele güçleri sınırlanabilir. Seyahat için vize alma ya da yurt dışında yaşamak için oturum izni alma gibi konularda aksilikler, gecikmeler, iptaller yaşayabilirler. Mars Retrosu dönemi yükselen terazilerin eğitim ve seyahat konularında para harcadıkları bir dönemde olabilir. Yeni girişimlerinde zorluklar, deneme yanılmalar yaşayabilirler. Mars Retrosu dönemi yükselen akreplerin özellikle maddi konularda krizler yaşadıkları bir dönem olabilir. Eskiden kalma vergiler, ödemeler, borçlar Mars Retrosu döneminde ortaya çıkabilir. Miras, nafaka gibi konularda anlaşmazlıklar bu dönemde tekrar su yüzüne çıkabilir. Mars Retrosu dönemi yükselen akreplerin koşulları çok yönlendiremeyeceği, başkalarının koşullarına tabi olacağı bir dönem olabilir. Yükselen yaylar Mars Retrosu dönemini ilişkilerinde halledilmemiş konuların tekrar gündeme gelmesi şeklinde yaşayabilirler. Bu dönem yükselen yaylar için ilişkilerinde heyecanın azaldığı, sağlam olmayan ilişkilerde kopuşlar yaşandığı bir dönem olabilir. Mars Retrosu dönemi yeni bir ilişkiye başlamak için uygun bir zaman değildir. Yükselen yaylar iş ortaklıklarında da fikirsel anlaşmazlıklar, çekişmeler yaşayabilirler. Mars Retrosu dönemi yükselen oğlakların sağlıklarıyla ilgilenecekleri bir dönem olabilir. Uzun süredir erteledikleri sağlık konusundaki tetkiklerini bu dönemde yaptırabilirler. Kendileriyle ilgili nükseden bir sağlık sorunuyla ilgilenebilecekleri gibi evcil hayvanları varsa onların bir sağlık sorunuyla da ilgilenebilirler. Bu dönem yükselen oğlaklar için kötü alışkanlıklarını bırakmak için de ideal bir dönem olabilir.
Ayrıca iş ortamında iş arkadaşlarıyla anlaşmazlıklar yaşamaları, iş koşulları ile ilgili daha önce çözülememiş konuların tekrar Mars Retrosu döneminde gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Yükselen Oğlaklar işleriyle ilgili eski projelere bir dönüş yapabilirler ve bu projeler üzerinde yoğun olarak çalışabilirler. Yükselen Kovalar için Mars Retrosu dönemi eski flörtler ya da aşkların tekrar gündeme geldiği bir dönem olabilir. Eğlence amaçlı daha önce gittikleri yerlere yine yolculuk yapabilirler. Çocukları varsa yükselen kovaların çocuklarıyla ilgili daha önce ilgilendikleri bir konu tekrar gündemlerine gelebilir. Çocuklarıyla seyahate çıkabilirler. Ayrıca yükselen kovalar işleriyle ilgili yaratıcılık içeren bir projede yoğun çalıştıkları, bunun için zihinsel efor harcadıkları bir dönem olabilir. Yükselen balıklar Mars Retrosu döneminde evleriyle ilgili bir konuya para harcamak durumunda kalabilirler. Bu bir taşınma konusu olabileceği gibi evde yapılması gereken bir tamirat gibi bir konu da olabilir. Yükselen balıklar Mars Retrosu döneminde hırsızlık gibi durumlara karşı evlerinin güvenliğiyle ilgili konulara da daha dikkat etmeliler. Ayrıca yükselen balıklar için aile içinde daha önce çözülememiş bir konunun tekrar gündeme gelmesi ve bu konuda fikir ayrılıkları ya da tartışmaların yaşanması söz konusu olabilir. Mars Retrosu döneminin doğum haritamızda İkizler Burcu'nun denk geldiği alanlarda denemeler, yanılmalar yaşayacağımız bir dönem olacağını unutmayalım.